Evet sevgili izleyiciler, şu an Optimum Baits takımının yanındayız. Kütahya'dan gelmişler. Yani Kütahya'dan e, şu ana kadar gördüğüm kadarıyla dört beş takım var gibi görünüyor. Evet, evet, hadi bakalım sizi tanıyalım.
İsmim İsmail, İsmail Karakaya. Kütahya Merkez'den katılıyorum. Ee, gayet memnunuz. Yarışma e, gayet güzel bir şekilde ilerliyor. Hizmetlerden de çok memnun kaldık. Her şey için teşekkür ederiz. Sağ olun.
Esabder Derneği'ni beğendik diyorsunuz.
Çok çok beğendik.
E, beğeneceksiniz tabii, size bol bol balık tutturuyorlar.
Üyeyiz zaten. <laughs> Evet evet.
Kaç balık tuttunuz?
Biz şu an iki balıktayız. İnşallah devamı gelecek.
Hırslı mıyız?
Hırslıyız her zaman.
Değil mi? Son dakikaya kadar bırakmayacağız.
Tabii ki. Bırakmayacağız. Devam.
Harikasınız.
<laughs>
Sizi de tanıyalım.
Ee, Hüseyin Öz, Kütahya Merkez'den katılıyoruz. Ee, geçen seneyle birlikte bu sene ikinci yarışmamız aynı gölde. Geçen seneye göre daha hızlı ve heyecanlı geçiyor bu yarışma. Ee, her takımın son dakikaya kadar tabii iddiası var. Tabii en iddialı takım biziz. Ee, bulunduğumuz konumdan dolayı göldeki en büyük balığı çıkartacağımıza inanıyoruz.
Harikasınız.
Konum itibariyle. Ha, tabii aynalı olursa daha güzel olur. Ee, çünkü yarışmada çıkan ilk aynalı sazan olacak.
Evet sevgili izleyiciler, şu ana kadar aynalı çıkmadı. Eğer aynalı çıkarsa e, derece yapacaklar.
Evet.
E, ödül var sanırım değil mi aynalıya?
Ya ödülünden ziyade geçen sene hatırladığım kadarıyla bir tane aynalı çıktı. Ee, üç günlük bir yarışmaydı. Ee, bu biraz daha uzun süreçli bir yarışma olduğu için e, hem en büyüğü hem de gölde bu yarışmada çıkan e, tek balığı, yani aynalı sazanı çıkarmak için mücadele veriyoruz. E, tabii diğer arkadaşları da takdir ve tebrik ediyoruz. Biraz yarışmayı koparıp gittikleri için. E, bizim hedefimiz en büyük balık.
Ama bu bir de sektörleri seçiyorsunuz. Biraz da şans işi. Tabii çalışmanın da ne kadar e, önemi varsa sektör seçmenin de önemi büyük.
Evet. Evet. E,
E, nasip kısmet. Geçen sene bir şey yapmış mıydınız derece?
geçen sene yine biz en büyük balıkta e, derece yapmıştık.
Harikasınız.
E, hırsınız hoşumuza gitti. E, rast gelsin diyoruz.
Teşekkür ederim.
İnşallah sabahleyin sizinle farklı röportaj da yapmış oluruz, değil mi?
İnşallah. Tek umudumuz o.
Süper olur. Evet, sizi de tanıyalım.
İsmim Hasan Hüseyin Karcı. Kütahya Merkez'den katılıyorum. Ee, herkesin eline emeğine sağlık. Çok teşekkürler ederiz. Böyle güzel bir yarışma yaptıkları için, bizleri davet ettikleri için herkese teşekkür ederiz. Bütün yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyoruz.
Harikasınız. Biz de size başarılar diliyoruz. İlave etmek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederiz. Çok teşekkürler. Her şeyden çok memnun kaldık. Yani her şey çok güzeldi. Kahvaltı, akşam yemeği, her şeyden memnunuz yani. Çok sağ olun.
Organizasyon güzel.
Böyle bir organizasyon daha hiç görmedik yani, o şekilde söyleyelim.
Peki, geçen sene de katılmışsınız.
Evet.
Genelde üst üste katılındığı zaman e, sizler daha iyi tespit yapabilirsiniz. Geçen seneye göre bu sene balıklar biraz daha büyümüş diyorlar. Sizce de doğru mu?
Ee, burada sanırım e, boylu imalatı yapan arkadaşlara mı teşekkür etmek gerekiyor <laughs> bilemiyorum. E, çünkü kullandığımız yemler sadece sazanı yakalamak için değil de e, sazanı biraz daha e, enerjik ve protein bakımından daha da böyle e, geliştirmeye yönelik. Aslında sadece hedef yakalamak değil. Bir bakıma biz attığımız yemlerle e, bu sazanın e, fiziksel yapısının daha hızlı gelişmesini de sağlıyoruz bir bakıma.
Evet, evet. Besliyoruz değil mi? Hiç olmazsa senede bir kere yarışma yaparak değişik bir şeyler yemesini sağlıyoruz.
Hem besliyoruz hem yakalıyoruz. Evet. Evet, aynen.
Biraz sazanlarımızı ağız tadını lezzetlendiriyoruz diyelim. Ben sizlere bol şanslar diliyorum. Yarın farklı konuşuruz inşallah.
İnşallah.
Rast gelsin.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
Her şey için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler, şimdi Kütahya'dan gelmiş bir takımımız daha var. Bu yarışmada sanırım beş altı tane Kütahya takımı var. Optimum Baits iki takımıyla birlikteyiz. Evet arkadaşlar, sizleri tanıyabilir miyiz?
Halil İbrahim Çetin, Kütahya'dan katılıyoruz.
Mehmet Ulusoy Kütahya'dan Optimum Baits adına.
Siz?
Ahmet İbiş Kütahya'dan Optimum Baits adına katılıyoruz.
Şimdi sevgili izleyiciler, Optimum Baits takımı en büyük balık dalında birinci gidiyorsunuz değil mi?
Aynen, aynen.
on gram farkla. Eğer bu gece kaç kilo yakaladınız?
beş kilo sekiz yüz on beş gramla birinciyiz şu an.
beş kilo sekiz yüz on beş gramla birinci, yirmi beş gram yakalayan olursa birinciliği kaptırırlar. Tabii ki umarım kaptırmazlar. Çok güzel başladınız yarışmaya. Sizleri an be an takip ediyoruz. Asof'tan da e, izleyicilerimiz sazan tutkunları e, takip ediyor. Kaç balık yakaladınız?
Şu ana kadar biz e, on balık yakaladık. Sektörde en büyük balık birincisiyiz. E, en çok balıkta da balık en çok üçüncüsüyüz yani.
Oo güzel. Yani dereceye mutlaka biz geldik.
Aynen.
Buradan alacağız diyorsunuz.
İnşallah. Aynen inşallah alacağız yani.
Yani kaç gündür mücadelemiz onunla devam ediyor yani.
Peki.
Gece gündüz iki saat uykuyla bu zamana kadar geldik yani.
Değil mi? Çok balık çıkınca gecede bu sefer uykusuz da kalınıyor.
Ya, ya balık çıksın çıkmasın yani sürekli arayış içindeyiz yani.
Değil mi?
Tabii sürekli balık arıyoruz.
Evet. Ee, peki siz?
Ben de evet.
Gidişattan nasıl? Memnun musunuz? Yani Dişlerinde problem varmış. Tamam, onu yormayacağım, konuşturmayacağım. Ee, peki değişik taktikler deniyor musunuz?
Sürekli yani sürekli balığı arıyoruz uzak mesafede, yakın mesafede elimizden geldiği kadar yani bütün mücadelemizi ortaya koyduk.
Ben takip ediyorum. Çok güzel mücadele veriyorsunuz.
Evet.
Ee, şimdi tabii yarın saat on ikiye kadar süre var. Ee, zaten biraz da şanslısınız yani.
Evet.
Diğer takımlar da sizleri kovalamayla meşgul şu an.
Aynen, aynen, aynen.
<laughs> Öyle değil mi?
Önde olduğumuz için arkadaki takımlar yetişmeye çalışıyor. Biz de tabii skoru korumaya çalışıyoruz.
Siz de tabii skoru korumaya çalışıyorsunuz.
Son saatler, son günler artık. Mücadelemiz devam edecek son saate kadar.
Evet, ben tebrik ediyorum sizleri.
Teşekkür
Teşekkür ederim.
Bol şanslar diliyorum.
ederim.
Teşekkür ederim.
Ee, başka söylemek istediğiniz bir şey var mı? Daha önce katıldınız mı buraya?
Geçen sene de katıldık. Geçen seneki yarışma üç buçuk gündü. Ee, onda çok bir süre olmadığı için ilk katıldığımız için de barajın balığın yemi huyunu çözemedik. <laughs> Ama bu sene katılımda aynen çalışıp geldik.
Çalıştık geldik diyorsunuz.
İlk günden balık almaya başladık. Nasip diyelim, herkese bol şans.
Çok teşekkürler. Ee, tabii ki tüm takımlarımız emek harcadı.
Aynen, aynen.
Aylar öncesinden hazırlık yapıyorsunuz, çalışıyorsunuz. Herkese bol şanslar diliyoruz. Hak eden kazansın diyoruz.
İnşallah.
Her şeyden önce bu e, bir tutkudur.
Tabii, tabii, tabii.
Balık yakaladınız en azından. Bazı yarışmalarda o da çıkmıyor, balık da çıkmıyor.
Aynen, aynen. Şu anki durumdan biz memnunuz. Balık sayısı çok, kilo olarak yüksek balıklar var. E, bu organizasyonu düzenleyen başkanlarımıza teşekkür ediyoruz. Gayret içindeler. Biz memnunuz. Yarışmadan da memnunuz. Hayırlısı olsun diyelim. Yarışmacı arkadaşlara başarılar dileriz.
Harikasınız. Biz de size bol şanslar diliyoruz. Rast gelsin.
Sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.
Sevgili Balık T V izleyicileri, şu an Esabder Derneği'nin düzenlemiş olduğu Carp AIM yarışmasındayız. Öpseder Derneği, İstanbul Öpseder Derneği'mizden e, Carp otuz dört takımıyla birlikteyiz. Evet, merhaba arkadaşlar. Ne yaptınız? Şimdiye kadar nasıl gidiyor yarışma?
Yarışma çok güzel gidiyor.
E, sizi tanıyalım.
Ee, ben Hakan Ağır, Öpseder Derneği'nden, Carp otuz dört Derneği'nden Hakan Ağır. Eskişehir'e geldik yarışmaya. Ha.
Kaç balık yakaladınız?
Toplamda yedi balık yakaladık şu anda. Yani yaklaşık yirmi iki kiloda fileniz. Ha, bizim için iyi bir sonuç mu? Değil. Bu akşam zaten bitireceğiz her şeyi.
Yarın on ikiye kadar süre var.
Yok, biz bu gece bitireceğiz. Zaten gündüz bizim sektörümüze balık girmiyor. Sadece geceleri.
Harika.
Ha, biraz zor oluyor geceler ama yorulduk ama değecek. Bu gece değecek inşallah.
İnşallah. Eşinizle birlikte katılıyorsunuz.
Evet.
Sizi de tanıyalım.
Merhaba, ben Tuğba Ağır. Eşimle beraber yarışmak için geldik.
Çocuklarınızı da getirmişsiniz.
Evet, hep beraber ailecek.
Hem tatil yapıyorsunuz değil mi?
Aynen, hem kampımızı yapıyoruz hem yarışıyoruz. Güzel bir hafta oldu bizim için, heyecanlıydı.
Peki diğer hanımlara ne tavsiye edersiniz? Balığa gelsinler mi?
Gelsinler tabii ki. Doğa, kamp. Çok güzel. Sessizlik, sakinlik.
Hem çocuklarınız doğayla barışıyor, değil mi?
Güzel. Evet, evet. Hem doğayla barışıyor. Kötü alışkanlıklardan uzak. Gayet güzel alışkanlıklar. Memnunuz.
Harikasınız. Evet, sizi tanıyalım.
Ben Murat Eskioğlu, Eskişehir'den katılıyorum ben de. Ee, eniştemle beraber burada işte e, yeni yeni ufak ufak biz de atılıma başladık.
Peki şimdi balık durumuna ne diyorsunuz?
Balık durumu dediğim gibi
Şimdi Hakan Bey çok iddialı. Siz nasıl?
dediğim gibi onun iddiası bitmiyorsa bizim iddiamız hiç bitmeyecek.
Tabii ki, değil mi? Son dakikaya kadar mücadele edeceğiz.
Tabii. Son dakikaya kadar mücadele. Evet.
Sportif balıkçılık zaten öyledir.
Tabii ki de.
Ee, eşinizle birlikte katılıyorsunuz.
Evet, eşimle birlikte katılıyorum.
Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, sizi tanıyalım.
Ee, Ayşe Eskioğlu ben.
Nasıl peki bu e, tutkuya gönül vermek isteyen hanımlara ne önerirsiniz?
Bence gayet güzel gelsinler. Değişiklik, <laughs> eğlence.
Hem de tatil yapma fırsatınız oldu, değil mi?
Aynen. Hı hı. Eğlendik biz, evet. Gayet güzel.
Bir de eşinizle zaten normalde gün içerisinde bu kadar vakit bulamıyorsunuz. Hiç olmazsa bu yarışmalar sayesinde biraz daha birbirinize vakit ayırıyorsunuz, değil mi?
Evet, evet. Hı hı. Evet, evet. Aynen öyle.
Evet.
Peki. Hakan Bey, söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Tabii. Carp otuz dört bitti demeden yarışma bitmiyor. Yani bugün, bugün biz bitireceğiz yarışmayı.
Harikasınız. Hadi bakalım. Öpseder Derneğimize bol şanslar diliyoruz. Carp otuz dört diyor ki biz bitti demeden bitmez. Hadi bakalım, rast gelsin.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz.
Türkiye'nin balıkçılık e-ticaret pazar yeri fishing nokta com nokta tr. Fishing'de hayallerini yakala.